Bankalara da işin düşmesin kardeşim, işte böyle. Yarım saattir bekliyorum, hala bir insanla konuşabilmiş değilim yani.
Ay ben çok kötüyüm ya. Ay bak böyle başım dönüyor. Aa, ay ben çok kötüyüm.
Anne, anne iyi misin?
Ay ben ölüyorum. Ay çok kötüyüm.
Hah, ee, merhabalar efendim.
Ah! Ay bak gözüme de perde indi galiba. Ay Vedat ben ölüyorum diyorum, sen hala telefondasın ya.
Ben ben arayacağım sizi. Pardon, özür dilerim. Pardon. Allah. Ne oldu Esin, neyin var ya?
Ay ölüyorum Vedat ya, hiç ilgilenmiyorsun. Bu nasıl doktorluk ya? Bu nasıl Hipokrat yemini?
Ya karıcığım tansiyon falandır o ya. Bir bakalım, dur bir, bir panik yapma. Koş şu tansiyon aletini getir bakayım bana bir. Bak bakayım bana.
Ölüyorum.
Tansiyonun normal yani. Sen galiba yorgunsun ha. Biraz dinlen, geçer bu. Al kızım bunları.
Ay Vedat sen hastalarına da böyle mi yapıyorsun? Yani sen iyisin dediğin için iyi mi hissetmem gerekiyor? Kötüyüm diyorum sana ya. Ölüyorum diyorum. Bir şeyler yapsana. Bir ilaç ver, bir serum falan tak ya.
Ya ne yapayım ben şimdi? Nereden bulayım serumu Esin?
Ya ben ne yapılacağını bilsem senden yardım ister miyim? Kötüyüm, ölüyorum ya.
Ee, iyi tamam, ben kliniğe bir gideyim de bakayım ne var ne yok, ne yapabilirim. Of. Annene bak.
Anne, ne oldu sana birdenbire böyle?
Yok bir şey kızım, iyiyim. Allah kahretsin ya, tam da zamanıydı.
Anne!
Zor zamanlar için ayırmıştım. Neyse inşallah daha zor zamanımız olmaz. Cansu, gidiyorsun köşedeki A T M'den bu parayı ev sahibinin hesabına yatırıyorsun. Hadi kızım.
Anne ne yapıyorsun? Niye bu parayı ev sahibinin hesabına yatırıyorum?
Soruyla zaman kaybedemeyiz. Hadi hadi yürü. Çabuk çabuk çabuk. Hadi yavrum. Ben şimdi sana hesap numarasını gönderiyorum. Hadi kızım. Uf, nerede kaldı bunlar ya?
Nasıl oldun?
Ay ne bileyim ben. Aynıyım. Ölüyorum.
Serum getirdim.
Kızım sen neredeydin?
E kız seni merak etti, bakmaya çıktı.
Şuradan kolonyayı versene bana. Tam sırasıydı.
Kim arıyor?
Ya İsmet Bey işte ev sahibi.
E baksana.
Ya şimdi sırası mı? Şunu bitirelim ondan sonra açarız.
Ya Vedat, şimdi sen açmayınca adamın aklına bin türlü şey gelir Vedat.
Ah Esin ah ah. Ee, buyurun İsmet Bey. Ha öyle mi? E, tamam canım, ben zaten söyledim bankada bir problem olmuştur, bir hata vardır diye. Rica ederim efendim, ne demek. Rica ederim. Görüşmek üzere, sağ ol, sağ ol.
Ne olmuş?
Neyse, gel bakalım gel. Ya işte dedim kiraya atmış. Ben söyledim ama zaten bankada bir problem olmuştur demiştim.
Ha öyle mi? Vedat. Bak ben birden iyileştim biliyor musun?
Allah Allah.
Gerçekten çok iyiyim. Şöyle bir bakayım. Vallahi geçti.
Biz yine de yapalım bunu ya. Gel gel yat sen.
Yok yok. Hiç gerek yok. Yani ben öyle fenalaşınca birden korktum. Ama bak senin benimle ilgilenmen bile bana iyi geldi.
Hı.
Ay canım kocacığım benim ya.
Allah Allah.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.